DEVA Partisi'nin Yalova İl Yönetim Kurulu kentteki bir otelde düzenlenen toplantıyla tanıtıldı. Toplantıya DEVA Partisi Teşkilat İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Nihat Ergün de katıldı. Ergün burada yaptığı konuşmada şeffaf ve temiz kaynaklarla siyaset yapmak istediklerini söyledi.
Kayıt dışı, hukuk dışı yollarla servet transferi yapılan bir mekanizma olmaktan çıkarmak istiyoruz.
Ergün, Türkiye'de insanların korkutularak idare edilmek istendiğini belirtti.
Vergi memurundan kork, polisten kork, savcıdan kork, mahkemeden kork. Böyle bir ülkede yaşanır mı arkadaşlar?
Ergün, insanlara yatırım yapmaya vurgu yaptı.
Biz doğalgaz ve petrol zengini bir ülke olamayız. Yok öyle bir kaynak. Arayalım. Daha çok gaz bulalım, daha çok petrol bulalım. Ama bizi sıçrama yaptıracak şey, bizi zenginleştirecek, refaha ulaştıracak şey o değil. Biz insana yatırım yapmalıyız. Bizi zenginleştirecek olan insandır. Sondajı bu toplumun içine vurmak lazım.
Ardından İl Başkanı Mehmet Demirhan söz aldı.
Demokrasi ve atılım yolculuğuna Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan Beyefendi'nin olurları ve Teşkilat Başkanımızın onayı ile Yalova ili olarak katılmamızın gururunu yaşıyor ve hayırlı olsun diyoruz.
Program İl Yönetim Kurulu üyelerinin tanıtımıyla sona erdi.
Alfabetik sırayla yine aynı şekilde.